Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bursa'da gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Bursa'nın tarihi, Osmanlı tarihiyle özdeşleşmiş tarihi İnkaya Çınarı'nda, çınar ağacının oradayız. Bu çınar ağacı Osman Gazi Şeyh Edebali'ye misafir olduğu gece e, odasına geçiyor. Odasında Kur'an-ı Kerim olduğu için tabi yatıp uyuyamıyor. Kur'an-ı Kerim'e hürmeten onu alıp okuyor. Sonra okurken e, tabi ilerleyen vakitlerde uyku bastırıyor. O uyku sırasında bir rüya görüyor. Sonra bu rüyasını şeyhine anlatıyor. İşte bir çınar ağacından bahsediyor. Şeyh Edebali de diyor ki müjdeler olsun. E, bu dünyaya hükmeden bir imparatorluğun müjdesi bu diyor. Evet, o çınar ağacı bu. Haliyle çınar ağacı çok yaşlandığı için artık dallarını taşıyamaz durumda. O yüzden dalları gördüğünüz gibi demir e, direklerle desteklenmiş.
Gelin size Bursa anılarımı anlatayım ya.
Evet, dur ben de çekiyorum.
Evet, altı yüz yıldan daha fazla yaşı olduğu sanılıyor. Evet, dallar görüyorsunuz buradan uzayıp gidiyor. Evet, tarihi İnkaya Çınarı'ndan hoşça kalın.